Merhaba arkadaşlar, Cimatron ile çizimlere devam ediyoruz. İsterseniz hemen rectangle çizerek başlayalım. Ölçülerini giriyorum. Evet, katı hale getirebiliriz hemen. Şimdi tekrardan sketch açtım. Çünkü üzerinde boşaltmamız var. Onu yapacağız. Şimdi onu çizgilerle uzatalım dışarıya doğru. Diğerini de buradan seçelim. Ve iç tarafı trimliyorum. Hemen referansları ekleyip ölçüleri gireceğim. Okeyledim ve remove extrude yapabiliriz şimdi. İçerisinde bir de circle var. Hemen referans ekleyip onu da yapalım. Onu da remove extrude yapalım. Evet. Şimdi bunun çapraz karşısında iki tane circle var. Hemen onu da yerleştirelim. Ölçülerini giriyorum. Şimdi remove extrude yapabiliriz. Evet arkadaşlar, çizimimizi tamamladık. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki çizimimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.